Şey olarak.
Şuraya baksana şuraya.
Evet bak. Derinde meseleler var işte diyordum ya. Burası çok farklı. Bir giriyor. Bu altı oda. Şurası oda. Arka taraf oda. Şura, şurası da oda.
Bu
Yani şurayı bir temizlesen altta şeyler çıkacak bak bak.
Bak abi bak şurada güzel bir şeye benziyor.
Kesit dur. Hangisi?
ama şu işaret ne işaret?
Gel. Hani yılan kafası gibi, ördek gibi, ne bileyim. Civciv mi desem.
Ha şurada daha güzel bir işaret.
Heh, heh. Lale mi?
Hala gider.
Hı?
Şey bir şey.
Çek bana gölgeni çek.
Dur onu netleştireyim dur.
Ha gidiş ön abi. Burada var dedim ya.
Aşağıya doğru gidiyor yani şey gidiyor anam.
İçlerine mucize çıkabilir. Şurada bir işaretler var. Bak şu. Balık, balık mı abi şu? Hep ördek kafaları var ya. Abi. Balık şu ya.
Şurada üç oda varmış gibi abi.
Bak bak. Gördün şunu.
Ha.
Çıkamadı. Yine bak aha işlemiş. Balık ters bir civciv üstünde. Gördün mü? Tavuk. Gördün mü balığı? Bak kuyruğuna bak abi. Bak. Çatalı bak.
Alo.
Sırtında da civciv var bak.
Tamam valla ağamla beraber fabrikada bana arıyor.
İşte bak şey tutmamış. Islanınca mı çıkar? Şurada civcive benziyor. Balık ağzı.
Şu işaret ne şu? Şu ne işareti var ya.
Altı gösteriyor işte bak.
Bak. Bir kanal, kanal üçte üç oyma.
Evet. Oda var dedim ya abi şurada.
Hmm. Cevap vermeyin demiş yaptı.
Şurada kanal gitmiş. Güneş tepede. Seçim şöyle bir.
Palette iki gün işi var burada. Üç gün. Sadece bir odaya girmek için. O da.
Buranın bayağı bir işi var abi. Bak abi burada kanalda da aynı. Oluk oluk.
Aa bak şuna bak. Aynı kuş. Abi aynı bak gördü ya. Şura. Şöyle. Bu işaret abi da. Makas mı ne? Şurası.
İki kanal.
Az bir verelim abi.
Rotu çekim onun ne oldu da.
Diken batıyor abi. Güzelsin. Yumuşattım abi.
Şurada da şöyle aşağı doğru inmiş. Burada tünel var abi. Baksana şurada da.
Şuranın görüntüsünü aldım üst tarafını. Şuna şuna baksana abi şöyle. Çok net bir işaret yani. Ne işaret acaba? Şurası mesela. Şu kesitten de şey bak. Hı. Tamam abi. Şöyle bir resmini alayım. Daha içine bu mucizeler çıkar.
Neye benziyor ya?
Kanatlı bir kuş mu desek değil. İnsan desek değil abi. <laughs>
Çok güzel şey abi.
Ayı desek hiç değil. Şurada hadi makasa benziyor.
Şuradan bakınca da abi buradan bak bir de. Aslan gidiyor yine. Abi gel bir de şöyle buradan bak.
Tersten mi diyeyim?
Ha. Daha ben buldum ya.
Dur Halil abiye sorarım. Şuraya.
Abi bak. Şuradan gidiyor ya.
Şurada.
Bak burada şuradan gidiyor.
Evet. At bağlama yeri gibi.
Bak şuradan altından delik var, şuradan da delik var.
Bura çok işçilik, çok mükemmel yer. Dönem yediğinde hiç düşünmüyorum. Çok güzel şeyler veriyor. L T olabilir buradan. Derim dedim yer bura.
At bağlama yeri olsa.